Hangi takımın daha fazla sorun yaşadığı, taraftar algısına, medya yansımalarına, takımın performansı ve beklentilerine ve tarihi tartışmalara göre değişir. Örneğin Galatasaray özellikle şampiyonluk mücadelesi verdiği dönemlerde hakemler tarafından kollanıyor şeklinde eleştirilir. Fenerbahçe hakem hatalarından en çok zarar gören takım olduğu yönünde iddialarda bulunur ve bunun uzun yıllardır sürdüğünü savunur. Beşiktaş özellikle son yıllarda derbi maçlarda hakem kararlarına sıkça tepki göstermiştir. Trabzonspor tarihsel olarak iki bin on iki bin on bir sezonundaki şike davası sürecinden bu yana hakemlere ve T F F'ye dair eleştirilerde bulunur. Son yıllardaki durum ise şu şekildedir. Fenerbahçe, hakemler ve T F F hakkında en fazla açıklama yapan kulüplerden biridir. Uzun süredir kazanılamayan şampiyonluklar taraftarların bu konuda daha hassas olmasına neden olmuştur. Galatasaray, başarıya ulaştığı yıllarda hakemlerin kolladığı yönünde eleştirilse de kaybedilen sezonlarda hakem hataları ile ilgili açıklamalar yapar. Beşiktaş, başkan ve yöneticilerinin son dönemde sıkça hakemlerle ilgili demeç vermesi Beşiktaş'ın da hakem sorunlarına dikkat çektiğini gösterir. Trabzonspor, tarihsel olarak hakem kararlarına yönelik en sert eleştirilerden biri Trabzonspor camiasından gelir.